Tabii VLP teknolojisi dediğimiz bir teknoloji var. Virüs benzeri parçacıklar. Bu alandaki dördüncü aşı oldu. Yoksa dünyada çok farklı teknolojilerde farklı Dünya Sağlık Örgütü'nün kabul ettiği aşı çalışmaları var. Orada yanlış anlaşılmayı düzeltmiş olalım. Tabii biz VLP aşısını ilk günden itibaren aslında dile getiriyoruz. Söylediğimiz gibi inovatif bir aşı çalışması bu. Virüs benzeri parçacıklar dediğimiz aslında virüse benzettiğiniz bir yapıyla antikor oluşturmaya çalışıyorsunuz. Basitçe anlatımı bu. Ama bizim aşımız hem bu teknolojinin yeni olması hem de virüsün dört bölgesini de hedef alan bir protein tabanlı aşı olması bakımından değişik bir aşı teknolojisi. Biz tabii ki aşımızdan çok umutluyuz. Hocalarımız gerçekten bir senedir insanüstü bir gayretle bu işi götürüyorlar. İhsan Hoca zaten uzun yıllar Amerika'da FDA'de vesairede çalışmış çok değerli bir hocamız. Dolayısıyla insan çalışmaları cumartesi sabahı itibariyle başladı. O süreçler de kolay süreçler değil arkadaşlar. Bazen sorgulamalar oluyor, neden bu kadar uzun sürüyor diye. Mesela faz 1 çalışması 2 aydan önce bitirme şansınız yok. Çünkü 12 kişilik bir grubu üçerli üçerli aşılıyorsunuz. Bir kısmına aşı, bir kısmına plasebo yapıyorsunuz. Onun sonuçlarına bakıyorsunuz. Sonra ikinci grubu alıyorsunuz, aşılıyorsunuz. Uzun süreçler. Dolayısıyla eğer bütün aşamalar başarılı bir şekilde tamamlanırsa inşallah sene sonundan önce biz aşımızı elimize alabiliriz. Burada önemli olan hususlardan bir tanesi de bunları üretecek tesislerin de şu anda hazır olması. Zaten firmalarla beraber hocalarımız çalışıyor. Dolayısıyla eğer bu aşamaların tamamı başarıyla sonuçlanırsa inşallah sene sonunda 50 milyon doz kapasiteye sahip bir aşı adayımız elimizde olacak. Ben de gönüllü olacağımı daha önce ilan etmiştim. İkinci grup aşılamalarda ben de gönüllü olacağım. Ayın 17-18'i gibi. İnşallah o zamana kadar Covid olmazsa, kendimize dikkat edersek ben de bir aşı gönüllüsü olarak inşallah bu çalışmaların içerisinde bulunmayı planlıyorum.